Selam kıtırcıklar. Bazen pastane ya da patiserilerde harika cheesecake'ler yeriz. Üstelik bir dilimi için de dünya paralar öderiz ama evde aynısını yapabilir miyiz? Neden olmasın? Her zaman söylerim, bizden önce yapanlar bizden daha mı iyi? Hayır, iyi olanlar hep en iyi yöntemi kullananlardır. Doğru yöntemi kullandığınızda her konuda en iyisini yapabilirsiniz. Ben limonu tatlılara çok yakıştırdığım için bugün limonlu cheesecake yapacağım. Ama siz üst sosu için evdeki herhangi bir marmelatı ya da çikolata sosunu kullanabilirsiniz. Hadi şimdi cheesecake'elim mi? Alt tabanı için bir paket yulaflı bisküvi ve 3-4 çorba kaşığı eritilmiş tereyağı kullanacağım. Taban bundan ibaret. Peynirli tabakası için ise 400 gram labne peyniri, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 3 normal boy yumurta, 3 silme çorba kaşığı un ve 1 pinçik tuz. Üstü için hazırlayacağımız limonlu sosa 2 limonun suyu, 1 tepeleme çay bardağı toz şeker, 2 dolu tatlı kaşığı nişasta, 1 çay bardağı su kullanacağız. Üzerini de nane ve limonla süsleyeceğiz. Ama onlar da ayrı bir lezzet katacak. Önce kek tabanını hazırlayarak başlamalıyız. Bisküvilerimizi rondoda biraz diri kalacak şekilde kıtırdatalım. Bulgur pirinç tanesi gibi. Sonra üzerine tereyağını ekleyerek güzelce karıştıralım. Çapı 22-25 santim arasında olan kelepçeli bir kalıba dökelim. Kaşık ya da bardak yardımı ile sıkıştıralım. Tabana yağlı kağıt sererseniz çıkarmak daha kolay olacaktır. İyi sıkıştıramazsak ve boşluklar kalırsa tabanı keserken kırılma riski artar. Kalıbımızı buzdolabına atalım. Hatta hava çok sıcaksa buzluğa bile atabilirsiniz. Ben buzluğa atıyorum. Bu aşamada iki karıştırma kabına ihtiyacımız var. Yumurtaların beyazlarını bir kaba, sarılarını diğerine ayıracağız. Yumurtaları ayırdıktan sonra ellerimizi de güzelce temizleyelim. Evet, yumurta sarılarını ve toz şekeri krema kıvamına gelinceye dek çırpalım. Arada kenarda kalan erimemiş şekerleri de temizleyelim. Evet, açık sarı ve kremsi bir yapı oluştu. Şimdi labne peynirlerini de ekleyelim ve çırpalım. Unumuzu, vanilyayı ekleyerek iyice karıştıralım. O bir kenarda beklerken bir pinçik tuzu yumurta beyazlarına ekleyerek hızlı devirde kar gibi olana kadar çırpacağız. Yumurta beyazları yeterince çırpılmışsa kabın içinde hareket etmez. Kontrol ederek çırpın. Fazla çırpıldığında da yumurtada oluşan bağ kırılır ve istediğiniz gibi kabarmaz. Şimdi iki kabı birleştirme zamanı.
Yavaş yavaş ve dikkatlice karıştırmalıyız. Yumurta beyazları sönmesin. Kenardan alıp ortadan çekerek karıştırmak en iyisi. Tamam oldu. Tamam oldu. Buzluktan kalıbımızı çıkararak karışımın tamamını üstüne dökelim ve üstünü düzgünleştirelim. Önceden 150 dereceye ısıttığımız fırınımıza atalım. Benim fırınımda yaklaşık 45 dakikada pişiyor. Fırınlar farklılıklar gösterebilir. Bu nedenle üstü hafif kızarana kadar pişirin. Erken çıkarırsanız üstü akışkan olur ve bölünür. O fırında pişerken limon kremasını yapabiliriz. Suyu, limon suyunu, toz şekeri ve nişastayı pişirme kabımıza koyalım. Nişasta iyice dağılana kadar karıştırıp ocağımızı açalım. Karıştıra karıştıra muhallebi yapar gibi pişirelim. Kaynamaya başlayıp kıvam alınca ocağın altını kapatalım. Limon süslerimizi hazırlamak için 2 çorba kaşığı şekerin üzerine yarım çorba kaşığı su koyup ocakta hafif karamelize edelim ve ince ince dilimlediğimiz limonlarımızı içine atarak her iki taraflarını karamelize edelim. Fırından çıkardığımız kekimizi bir saat dinlendirdikten sonra üstüne önce limon sosunu, sonra da karamelize limonlarımızı güzelce ekleyelim ve nane yaprakları ile de süsleyelim. Çok güzel oldu. Biraz dinlendirelim ve sonra kelepçeyi çıkaralım. Kelepçenin kenarları yapışmışsa mutlaka önceden ince bir şeyle, bıçak gibi ince bir şeyle ayırın, parçalanmasın. Limonlu cheesecake'imiz hazır. Servis edebiliriz. İlk dilimi dikkatli alın. Dinlendikçe daha kolay servis edilebilir. Afiyet olsun. Limonlu cheesecake tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.